Tekrardan merhaba. Ee, ikinci partımızda da e, cumartesi gününün bir diğer maçı Gaziantep Fenerbahçe maçı. Bu maçla ilgili söyleyeceğim birkaç şey var. Yani e, Antep'in zaten oyun sistemi belliydi. Aynı kendi oyununu oynayarak bence rahat bir galibiyet aldı Fenerbahçe'ye karşı. Fenerbahçe toplu oynama yüzdelerinde iyi olabilir. İkinci yarıda bastırıyor gibi olabilir ama yani içeride çok etkili olamadılar bence. Cisse ile oynarken yani bayağı bir bir kişi eksik oynuyor resmen Fenerbahçe. Bir de içeride yani Gaziantep, e, Djilobodji ve Kanabıyık gibi sert savunmacılarla hem hava toplarında iyi. Yerden de yani kolay kolay çok hızlı bir oyuncu değilsiniz. Kolay kolay geç, geçit vermezler. Yani vücutlarını koyarlar. E zaten Cisse kırılgan bir oyuncu. Hiçbir şey yapamadı bu, bu savunmaya karşı. E, tabii Toska da orada oynuyor ama Toska biraz daha yumuşak ayaklı oyuncu. İşin ofansif tarafında biraz daha etkili olan bir oyuncu. Fenerbahçe için Tisserand da o şekilde fakat Fenerbahçe üçlü oynamıyor. Maç önü programımızda da bahsetmiştik. Fenerbahçe üçlü oynamazsak, üçlü oynarsa sadece kazanabileceğini düşünüyordum. Bu maça üçlü çıkmadı. Üçlü oynamayı da nereden gördük? Karacabey maçında buna yakın bir kadro çıktı oyun maça. İşte Tisserand zaten yoktu. Onun yerine e, Sadık oynadı. Cisse'nin yerine Thiam oynadı. E, bir de Ömer Faruk maçtaydı. Karacabey maçında üçlü denedi. Fena gitmiyordu oyun. Zaten bunu maç önünde anlatmıştık. Kırmızı kartla işler değişti. Ki bence devam etmeliydi aynı şeyde. Söylemiştim bunu. Peki Karacabey gibi bir maçta neredeyse az kadrona yakın bir kadroyla çıkıp üçlü deneyip bu maçta neden tekrar dörtlü oynadın? Yani Karacabey maçında üçlü oynamandaki sebep neydi? Ben bunu pek çözemedim yani. Anlam veremedim. Yani Karacabey maçında denediğin ve bence iyi olan bir şeyi neden Antep'e karşı oynamadın? Ya da neden denedin o zaman derim yani ben. Neden denedin? Neyi, neyi görmek istedin de denedin? Ki hani o haldeyken problem yaşamış olsa Erol Hoca maçtan sonra e, şanssızlık diyor ya, işte o Karacabey maçındaki Altay'ın pozisyonu şanssızlığa girebilir. Ki hatadır bence. Şanssızlıkla hata aynı şey değil ama hadi diyelim ki girdi. İlk defa üçlü oynuyordun. E, rakip arkaya top kaçırdın ve böyle bir kırmızı kart yedin. Yani bunu oynamazsan nasıl geliştireceksin?
Yani bu konuda çok da bir şey söylemek istemiyorum. Yani yeteri kadar şeyler söyledim. Fenerbahçe üçlü oynaması gerekiyor. Defansif defolarını kapatmak için. Artı üçlü oynamak demek defansa kapanmak demek değil. Antep kendi isteğiyle maç iki bire geldikten sonra kapandı. Sen kapatmadın yani. Antep kendi geri çekildi. İste, yani kapanmaya da bilirdi. Daha ofansif oynayabilirdi yani, o açıdan söylüyorum. Yani üçlü oynamak demek daha defansif oynamak anlamına gelmiyor ki Karacabey maçında daha defansif oynamıyordun. Maçın sonlarına doğru da üçlü döndün. Dönüldü. Erol Hoca'ya soruyor gibi oldum ama maçın sonlarına doğru da Gustavo işte aralarına girdi stoperlerin. Nazım'ın çıkmasını pek anlayamadım. Yani değişiklikler çok tuhaf. Ee, ilk yarıda Ferdi çıkıyor, Thiam giriyor. dört dört iki gibi bir formasyona dönüyorsun ya da baklava diye, diyebileceğimiz bir formasyona dönüyorsun. Zaten orta kısmı Antep kapatmış. Sadece yani kanatlarda bir sol bek bir sağ bek var. Güray Vural'la Olkowski. Geri kalan kaleci hariç sekiz oyuncu merkez çizgisinde yani. Sen bir de oraya iyice sen de orayı dolduruyorsun. Hiçbir şey olmuyor. O yüzden mesela Novak yerine Caner bence girmeliydi. Caner'in girmesi doğru karar bence ama çıkan kişinin Nazım olmaması lazım. Yani Novak'ı da belki tutmak isteyebilirsin. İçeri kat ediyor, kafa vurabiliyor. Ee, Thiam'ı anlıyorum, Adem'i anlıyorum ama çıkan kişiler biraz problem burada. Caner girip sol kanada aldın onu, orta açsın diye alındı. Fakat Ozan sağ beke, sağ kanada kaydırıldı. Nazım çıkınca. İse çok iyi bir kafacı değil. Bunu zaten daha önceki maçlardan biliyoruz. Adem'i de problem yaşıyordu. Sise çıktı zaten maçın Caner'den önce. E, Thiam da hani çok iyi bir kafacı mı? Yani vururlar evet ama yani oraya sen bir kişi daha sokma şansın varken, Ozan'ı oraya sokma şansın varken sen Ozan'ı e, gittin sağ beke çektin yani. Ozan'ın orta, orta açması mı daha iyiydi, Nazım'ın orta açması mı? Şimdi birisi sonuçta kendisi sağ bek oyuncusu. Ozan oyundan çıkmalıydı demiyorum. Bence oyundan çıkması gereken Mert Hakan'dı. Şöyle hatırlatayım. Maçın özetine bakarsanız da görürsünüz. Dakika otuzda Fenerbahçe gol attığında, maç bir bire geldiğinde Mert Hakan öldüm diyor. Öldüm ya diyor. Yani Erol Bulut'la konuşurken. Bu gayet ağzından okunabiliyor.
Yani dakika otuzda ölmüş bir oyuncu. Kendi tabiriyle söylüyorum. Ölmüş bir oyuncu nasıl doksan dakika oynuyor? Yani Fenerbahçe'nin on birinde de değişikliklerinde de ciddi problemler var. Bence benim görüşüm. Rakip kapanmışken Sosa niye girmiyor mesela? Sakatsa neden kadroda? Yani ben kadroda olan herkesi oynayabilir durumda diye düşünüyorum. Bütün takımlar için bu böyle. Mesela Galatasaray'da Emre Taşdemir'in sakat olduğunu söyledik. Emre Taşdemir kadroya bakıyoruz. Var mı? Hemen bakıyorum. Yok diye hatırlıyorum ama emin olayım. Emre Taşdemir yok. Niye? Çünkü sakat. Yani oynayamayacak bir oyuncuyu kadroya almak mantıklı değil. O yüzden o şekilde değerlendiriyor. Fenerbahçe Antep maçı için çok da söylenecek bir şey kaldığını düşünmüyorum. Peki aklımda başka bir şey kalmadı. İyi bir maç değildi. Yani Fenerbahçe açısından iyi bir maç değildi. Antep istediği gibi, istediği zaman kapandı, istediği zaman açıldı. İstediği zaman gol attı, istediği zaman atmadı, öyle söyleyeyim. Antep istediği gibi oynadı maçı. Erol Bulut için bayağı bir çanlar çalıyor yani. Bir diğer maçımıza geçelim. Denizlispor Alanyaspor maçı. Beni bu hafta en çok şaşırtan maçlardan biriydi aslında. Alanya'nın rahat kazanacağını düşünüyordum fakat Denizlispor'a şöyle bir şey, atladığımız bir nokta var orada. Denizlispor teknik direktör değiştirdi. Ee, teknik direktör değiştiren takımlar ilk birkaç hafta fena gitmiyorlar genellikle. Yani ligimizin böyle bir <laughs> bug'ı var gibi bir şey. Aslında Denizlispor biraz farklı bir yapıyla çıktı. Sanki üç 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 bir gibi, yani görünüşte yani çizilen kadroda dört bir dört bir gibi duruyor ama bayağı duvar ördüler oraya yani. O üç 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 bir gibi diyorum da bayağı bir duvar yani. Orada bir işte Sagal içeri ileriye çıktı ki Fenerbahçe maçında etkili oyuncularındandı. Sagal beğendiğim bir oyuncu. İşte Rodallega zorlamaya çalıştı oralarda. Hele maçın ilk yarısı bayağı bir resmen kavga dövüş gibiydi yani. Sert fauller. Salih topu alıyor. İki kişi, üç kişi birden aynı anda baskıya geliyor. Ayağının, ayağına giriyorlar yani çocuğun. İlk yarı bayağı bir kavga dövüş gibiydi. Alanya'nın da ama etkili pozisyonları pek yoktu maçın genelinde. Ee, maç bir sıfır bitti, evet. Denizli'nin golü de defans kendi kendine gol attı gibi bir şey oldu. Yani defans ve kalecinin anlaşmazlığından gelen gol. Onun haricinde iki taraf da aslında iyi kapattı maçı.
Alanyaspor bayağı bir zorladı. Yani toplu oynama oranı maç sonunda yüzde seksen iki idi yanlış hatırlamıyorsam. Yani bu bayağı yüksek bir rakam. Türkiye Ligi'nde rekor seviyelerde bir rakam. Fakat işte toplu oynamak her zaman yetmiyor. Bayrero bence gününde pek değildi. Bakasetas pek gününde değildi. Yani aslında şöyle işte Denizli'nin burada etkisi var. Yani bayağı kavga dövüşe gelmişler gibilerdi yani. Pek oynatmadılar. Davidson'un bir iki tane çok etkili olmayan şutları var. Kaleci biraz zorlandı ama Cenk, zorlanan kişi Cenk olduğu için Davidson'un şutlarının etkisiz olduğunu söylüyorum o açıdan. Bence etkisiz şutlardı. Ee, bu maç için de çok söyleyeceğim bir şey yok. Alanya'nın bu mağlubiyet Alanya'ya çok bir şey kaybettirmez bence. O yüzden e, problem olacağını düşünmüyorum. Alanya, hatta Alanya daha dikkatli olup böyle kapanan takımlar üzerine daha çok bir tık daha e, özenli çalışacağını düşünüyorum. Alanya için belki hayırlı bile oldu diyebilirim yani. Beş, bir tek Beşiktaş'ın kazandığı haftada bile Trabzon'un. Trabzon aşağılarda diye unutuyorum, kusura bakmayın. Yani Alanya kaybedecekse böyle bir zamanlama olarak böyle bir zamanlamada kaybetmesi bence çok da sorun değil. İnşallah daha iyi yerlere gelir. Alanya'yı da destekliyoruz. Güzel bir oyun bize gösterdiği için, bir şeyler denediği, bir şeyler çabalandığı için destekliyoruz. Bunu da söylemeden geçemeyelim. Son maçımıza geliyoruz. Beşiktaş Erzurumspor. Maç için söyleyebileceğim aslında ilk yarı için yine çok bir şey yok. Erzurum iyi kapattı, evet. Ama Erzurum kapatıp e, çıkamamam, çıkamama takımı gibi oynadı yani. Çık kapan ama çıkma var mı? O da yok. Kapat. Başka bir şey yok. Beşiktaş aslında iyi zorlamalar yaptı. Yani sadece yana pas, yana pas, diğer tarafa pas, pas, pas. Sadece hani böyle geçmedi maç. İyi denemeleri var. İçeriye bindirme yapmaya çalışmalar, işte çalım denemeleri. Biraz açmaya çalıştı yani. Güzel şeyler gördüm orada. Ama ilk yarıda pek bir şey yok. Yani pozisyon açısından. Ee, ikinci yarıda işte Necip'in bir sürpriz koşusuyla gelen bir penaltı. Penaltı şöyle, penaltı için şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Ee, Necip biraz penaltıyı aldı bence. Yani Ömer kayıyor ayağına fakat Ömer dokunmasa dahi Necip düşecek zaten. Yani düşmeye başlamıştı Ömer kaydığında. Fakat orada kayarak o bir teması yapıyorsa, yani Necip değil orada daha zeki bir oyuncu. Yani da, e, zeki demeyeyim, yanlış anlaşılmasın. Mesela Ghezzal ya da Mensah olsa, Atiba, Atiba pek yapar mı emin değilim de. Yani başka oyuncular Necip yerine biraz daha kötü niyetli oyuncu olsa, kötü niyetli de tam olmaz da siz anladınız beni. Necip yerine başka bir oyuncu olsa orada ayağı kırılmış gibi davranabilirdi yani. Bayağı uçabilirdi. Yani Ömer'in orada onu yapmaması lazım. O yüzden Necip aldı diyorum yani. Öyle söyleyeyim. Ee, bu da maçı açan gol oldu. Penaltı golü. Ee, Erzurumspor işte çıkam, çıkmak için bir taktik çalışmadığı belli oluyordu zaten, söylemiştim ilk yarı için. Golü de yiyince e, bu sefer bir sıfıra bir sıfıra kapansa ne olacak? Bir şeyler yapmaya çalıştı. Ee, bir şeyler yapmaya çalıştıkça açılmak zorunda kaldı. Açıldıkça da Beşiktaş kendisine karşı açılan takımlara e, neler yapabileceğini zaten göstermişti. Başakşehir maçı olsun, Fenerbahçe maçı olsun. E, karşısında top oynayan rakiplere karşı problem yaratabilen bir takım. Bir tek Alanya'da bunu çok göremedik. Orada biraz Josef'in ve Atiba'nın performans düşüklüğünün etkisi olduğunu düşünüyorum. Artı Alanya, şimdi Erzurum'un kadrosuna göre Alanya'nın kapatmasıyla Erzurum'un kapatması bir olmuyor yani. Ve Alanya'nın çıkış planları da var. Erzurum'un çıkış planı yok. Başka söyleyecek bir şey var mı diye düşünüyorum. Ee, bu hafta hafta içi maçlarımız var. Ee, fikstür bayağı sıkışıyor. Ee, devre arasında bile maçlar olacak. Pek bir ara yok yani bu sene. Ligin yirmi bir takıma çıkmasının tabii bunda etkisi var biliyorsunuz. <clears throat> Programlarımızı şöyle yapmayı düşünüyoruz. Ee, bir aksilik olmazsa cuma günleri maç önü programı gibi, pazartesi günleri de e, haftanın maçlarını değerlendirdiğimiz bir maç sonu programı gibi bir konseptle size e, ulaştırmayı düşünüyoruz. Hafta içi maçları girecek araya. Bu hafta bakalım cuma günü nasıl bir şey yapabilirsek yapacağız. Ee, videolarımızı devamını geleceğini söyleyebilirim ama. Ee, İnşallah izlemeye ve beğenmeye devam edersiniz. Ee, Bu hafta hafta içi maçlarında önemli bir maç var. Ona da ufak bir değinmek istiyorum videoyu bitirmeden önce. Başakşehir ile Fenerbahçe arasında oynanan. Fenerbahçe uzun zamandır iyi top oynamıyor. Konya maçında başlayan bir problem var. Ondan önceki maçları da aslında ahım şahım bir top yok ortada. Oynanan bir futbol yok. Konya maçındaki mağlubiyet, e, arada işte Denizli galibiyeti var ama maçın yıldızı Altay. Maçın adamı Altay oldu. E, ondan sonra işte Malatya mağlubiyeti. Sonra Antep mağlubiyeti. Peşine de Başakşehir. Bir de şöyle bir şey söylemiştim işte Antep'te Antep biraz kendi geri çekildi bence. Antep e, istese biraz daha baskılı oynayabilirdi. İlk yarıdaki oyunu özellikle biraz daha devam ettirebilirdi. E, ben bilerek biraz çekildiklerini düşünüyorum. E, o yüzden Başakşehir maçına da böyle çıkarsa Fenerbahçe çok ağır bir e, mağlubiyet yaşayabilir ve Erol Bulut'un da güle güle diyebiliriz. Öyle görüyorum ben, öyle düşünüyorum. Ee, hafta içi maçlarından sonra yine bir maç sonu programıyla büyük ihtimal karşınızda olacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videolarımızın devamı gelecek. Görüşürüz.